Sağlık İşleri Daire Başkanlığı, Ramazan ayı dolayısıyla kent genelindeki pasta ve tatlı imalathanelerinde denetim yaptı. Sağlık İşleri Daire Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre halk sağlığını korumak ve vatandaşların güvenilir gıda ürünlerine ulaşmalarını sağlamak amacıyla denetimler sürüyor. Sağlık İşleri Daire Başkanlığı, Ramazan ayı ve yaklaşan bayram dolayısıyla vatandaşların yoğun şekilde rağbet gösterdiği tatlı imalatı yapan işyerlerini denetledi. Tatlıcılar sitesinde bulunan imalathanelerde denetim yapan ekipler, tatlıların üretim aşaması, çalışanların maske, kılık kıyafeti, depoların hijyenik durumu, depoda bulunan gıda maddelerinin son kullanma tarihleri ve tatlılarda şeker yerine glikoz kullanılıp kullanılmadığını kontrol etti. Ekipler, tespit edilen eksikliklerin giderilmesi için iş yerlerini uyardı ve vatandaşların sağlığını tehlikeye atarak mevzuat dışı üretim yapan iş yerleri hakkında ceza işlemi uyguladı. Gıda kontrol ekipleri bayram öncesi satışı yüksek olan et ve et ürünleri, şekerlemeyle tatlı alımı konusunda vatandaşları uyardı. Ramazan ayı ve bayram boyunca denetimler dört merkez ilçede ara verilmeden sürecek.